Merhaba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, özür dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'da speedrun yapacağız. Yanında gördüğünüz bir hile var. Ama bugün hileli yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bazılarında hile kullanmayacağım şimdiden de. Ama hepsi hile kullanmamam lazım ki biliyorsunuz arkadaşlar. Bu hile nasıl yapıldığını da size açıklamada vereceğim. Linkini veririm arkadaşlar. Ama önce abone olup like atarsanız çok iyi olur. Bizim Merve ile videolarımızı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Merve de kanal açar inşallah. Arkadaşlar bunun bütün bölümleri açık olduğu için yani ben de size söylerim. Sizin bölümleriniz açık değildir. İsterseniz tüm bölümleri açık yükleyebilirsiniz. Neyse hemen oyunumuza başlayalım, atlayalım. Arkadaşlar burası birazcık saniyemi bitiriyor ama. Topunuza yetişemiyorum arkadaşlar, o yüzden. Şu yandan gideceğim bakın. Şu yanda gördüğünüz gibi bir şey var ya. Oradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Acet yani bölüm 3'e kadar geçeyim arkadaşlar. O kadar speedrun yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçmek için diyor. Yeniden başta basıyorsunuz. Yani Hello Neighbor'a yakalanmıyorsunuz arkadaşlar. Ben nasıl yapacağımı biliyorum. O yüzden hemen taktiklerimi uygulayıp oradan şey yapacağım. Arkadaşlar bu Hello Neighbor nasıl yüklendi size gösteririm. Bakın ama normal Hello Neighbor değil. Şöyle yuvarlığa bakın. Yuvarlak kocaman. Sadece bir tane eşya alın arkadaşlar. Telefondan oynuyorsunuz. Bilgisayar oynuyorsanız iki tane eşya alacaksınız. Bir atma şeyi, bir de bu çöp kovası. Ben çöp kovasını alıyorum çünkü çok işime yarar kırma işinde. Bakın şöyle. Birinci bölümde hile kullanmamız mümkün değil arkadaşlar. Yapamayanlar hile kullanabilir. Altınıza koymuyorsunuz, hopluyorsunuz ama yani benim yetişmiyor. Bakın yetişmedi gördüğünüz gibi. Böyle hoplayabilirsiniz arkadaşlar yetişinde. Bir tane daha geçme mantığı var. Onu yap. Benim geçme arkadaşım var bir tane. O söyledi. Dedi ki ben yandan geçiyorum. Sen de yandan geçebilirsin. Allah seni ne yapsın çatı ya. Arkadaşlar kusura bakmayın da çatı yüzünden oldu bu. Bakın böyle evet. Atlayacaksınız. Geri gideceksiniz. Çünkü böyle atlayacaksınız. Çünkü aşağı düşebilirsiniz. Çok şeyden. <gasps> Arkadaşlar Allah'tan laga girdi. Çünkü laga girmeseydi şu anda işim biterdi. Bakın şu tabloyu yıkın. Sadece yapacağınız şey bu. Tabloyu yıkın. Şöyle 7 tuşuna basın gördüğünüz gibi. Şu sarı şeyde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Alın. Size almayı öğreteyim. Bakın şu tıklama şeyine basılı tutun. Şu el açma şeyine bir tane tıklayın ve kapıyı açmak için de şey yapabilirsiniz. Ben elime kutu almayacağım.
Hiçbir şey almayacaksınız ama şuradaki şeyi şey yapmanız lazım. Bakın Hello Neighbor yetişemeyecek. O yüzden atlamanız lazım derken. Arkadaşlar hemen oyunumuza dönelim derken Hello Neighbor'a yakalandık. Hello Neighbor gördüğünüz gibi böyle bir şey. Neyse arkadaşlar Hello Neighbor gitsin de ya da Hello Neighbor düşebiliriz de. Bakın şöyle atla bir şey gösteriyorum, atlayın. Hemen koşun arkadaşlar içeriye. Çünkü Hello Neighbor yetişebilir. Neyse ben de yetişemedim bakın. Böyle yere geliyorsunuz. Böyle bakabilirsin kapı deliğinden arkadaşlar. Tam da şurada gördüğünüz gibi. Ben böyle yapacağım. Olmadı bak, böyle yapmanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar onun bir tane mantığı var. Düştü mü arkadaşlar? <laughs> Hiçbir şey olmamış sadece. Yine duruyor. Evet bakın oldu şu an. Tekrardan bırakın bunu yere atın. Sonra da kapıyı açın. İçeri girin yapışırsınız arkadaşlar. Kapıyı açarsınız. Önce böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Camı kırıp hemen içeri girip böyle yapabilirsiniz. Şimdi bodrum katına ineceğiz arkadaşlar. Bodrum katı nasıl geçilir onu size göstereceğim. Mobilden çok kolay ama bilgisayardan zor. İlk önce yine aşağı iniyoruz arkadaşlar. Kapıyı açıyoruz. Yani kapı değil de çamaşır makinesine. Bunu almayın arkadaşlar. Alabilirsiniz de. Aceteki nasıl geçilir size onu göstereceğim. Trambon için atlayabilirsiniz ama ben trambon için atlayamadığım için başka bir şey kullanabilirim arkadaşlar. Bu şöyle de işe yaramıyor ki. Bakın sadece alacağınız şey bir oturak. Buraya kendinize kırın işte. Bakın oturağı buraya koyuyorsunuz. Düzgünce ama benim gibi değil. Tam da kabloya gelmeyecek şekilde. Evet böyle. Buna elektrik kablosunu atlayın. Buradan atlayın bakın. Şu an bunu kaç saniyede bitirdiğim hiç fikrim yok.
Şunları şey yapmayın da. Burada Wilson bizi yakalıyor. Acil 3'e kadar yapabilirim. Devamı gelecek arkadaşlar. Bilgisayardakiler zaman böyle yapıyor arkadaşlar. Niye böyle yapıyor? Bakın böyle yapıyor. Böyle dümdüz gidiyor. Hoplayabilirsiniz de arkadaşlar. Hoplayınca daha. Bakın şu an bize yakalıyor. Eğer normal Hello Neighbor yüklüyorsanız arkadaşlar bölüm 2 açamazsınız. Ama benim vereceğim linkten yükleyebilirsiniz. Ama bu hileyi size vermeyeceğim. Hep başka bir hile vereceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın da bu hile çok zor yapıldığı için. Arada bunu tıklayın da acı giyseniz. Bilgisayardan izleyen dostlar bu videoyu izlesin. Kapı şeyde geldiği anda bakın kapı sizi atıyor burada. Şu şey speedruncu olanlar bunu yapabilir. Atıyorsunuz, altından geçiyorsunuz, böyle gidiyorsunuz. Artık nasıl geçeceğiz size onu göstereceğim ama bilgisayarın arkadaşlar. İlk çıktığınız anda altında bir şeyden çıkıyorsunuz. <clears throat> Size başka bir hile modu vereceğim arkadaşlar. O hile modundan iki tane hile modundan indirebilirsiniz. Ama arkadaşlar birazcık zor indirir ama tam, tam bölümleri açık olacak. Bilmeyen dostlar yapabilir. Arkadaşlar ya, telefon kapandı. Bakın böyle açacaksınız. O zaman bakın karakteriniz normalleşti gördüğünüz gibi. Bakın normalleşti. Burada iki tane kutu ve bir tane kasa almanız lazım. Bunu bilgisayarlar bilir. Kasayı, kutuları buradan bulabilirsiniz. Kasayı da tam şurada bulabilirsiniz yastığın altında. Bakın kutuyu hazır tutun ki kutulu yapmanız lazım. Bakın şu trambolin tam deliğinden atlayacağız. Bir sonunda geçiyor her yerden. Tam bakın tam böyle geçiyorsunuz. Yanlış yaptım. Hoplayın böyle. Hoplayın böyle. Sonra kasayı nasıl koyacaksınız arkadaşlar? Kasayı nasıl koyacaksınız? Kasayı böyle koymayacaksınız. O zaman bunu geri alın. Evet, aşağı düştük. Şu sağ kısmından. Bakın şu an tam oldu gördüğünüz gibi. Buradan atlayacaksınız. Tam geri gidin. Tam ucuna atlayacaksınız ki arkadaşlar olacak.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Sizi fırlatacak arkadaşlar oraya. Fırlattıktan sonra da Wilson vallahi gelecek, bak bu kez yakalayacak. Tam olursa çok iyi olur arkadaşlar. Şunu şuraya atak da. Wilson bizi yakalamasın. Arkadaşlar gücü hızını attım. Arkadaşlar reklam çıkıp duruyor ya. Anam. Arkadaşlar kusura bakmayın da birazcık Hello Neighbor'ı sakladığım için çok da yeni bilemiyorum o yüzden. Ay ay. Bir sürü şey düştü. Arkadaşlar şu an çıkıyor gördüğünüz gibi. Çıksın arkadaşlar, bir şey olmaz. Korkmayın, biz cesuruz. Biz cesuruz arkadaşlar. Buradan da korkmayız. Arkadaşlar cesur falan değiliz galiba. Çünkü Wilson beni yakaladı şu an abi. Uçma lagı. Wilson dolaştın arkadaşlar. Kafasını bir şey atmanız lazım onun. Arkadaşlar yine geliyor, bu ne ya? Bakın bakın, görüyor musunuz mu? Orada örümcek gibi tırmandı. Cesur olduğumuz buradan belli oldu. Arkadaşlar cesur olduğumuz nereden belli oldu, gördünüz mü? Şöyle Wilson'un var ya, Wilson'a. Wilson gitti. Nerede olduğumu daha bilmedi lan. Arkadaşlar Wilson mal gibi orayı kırdı. Şimdi ben oraya gireceğim. Wilson kanka teşekkür ederim de yani. Arkadaşlar bulgur izleyenler var mı? Ben bulguru birazcık çok izliyorum. <laughs> Hello Neighbor videoları falan çekiyor arkadaşlar. Adam çok güzel videolar çekebiliyor bazen de. Prime yani. Arkadaşlar size bahsetmekten oldu. Bakın. Atlamanız lazım. Atlamamız lazım arkadaşlar.
Atlayınca olmuyor. Yine. Her kapıyı kırıyor arkadaşlar. Bulduğu kapıların hepsini kırıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın benim gibi yapın. Böyle olur. Arkadaşlar olanlara like atsın mı? Arkadaşlarımızda olanlar. Arkadaşlar ya. Tam şöyle eğilecektim ya. Arkadaşlar eğilirsem daha güzel olur. Bakın orada tam eğilin. Arkadaşlar ben orada mal gibi, affedersiniz de mal gibi orada eğilmediğim için orası şimdi geride kaldı. Arkadaşlar Wilson geliyor. Yeminle Wilson geliyor ya. 94 mü? Ha, 94. Tam eğilecektim arkadaşlar ki eğilemedim. Acı 2'yi böyle geçebilirsiniz ama ben geçemiyorum. Niye böyle oluyor? Zaten kutu gitmedi. Tam ucundan atlayacağız. Ne oluyor ya? Arkadaşlar laglar beni buluyor galiba. O kadar çok fazla lag var ki oyunda. Bak tam orada atlayacaksınız. Denk getireceksiniz arkadaşlar. Şanssızız, o yüzden denk getiremiyoruz. İnşallah denk getirebiliriz arkadaşlar. Yorum herkes yazabilirler ama ben yazamadığım için şu an herkes düştü. Yeminle her şey düştü ya. Midesi kalktı her şeyin. Arkadaşlar tekrar nasıl yapılır size onu göstereceğim. Düşmüşse ben de bir yapayım. Geliyorsunuz arkadaşlar bilgisayardansanız. Şöyle kutu koydunuz ya. Bir sonu garip garip sesleri. Tam koyuyorsunuz. Tam ucuna gelecek şekilde. Tam da bunu böyle koyun. Ama çok sağ oldu, o yüzden atlayamayız. Ya arkadaşlar ya. Tam da lafın gelişi demiştim ama olacaktı. Hadi oğlum. Arkadaşlar. Bunu herkesin de gösterdiğim için çok mutluyum. Arkadaşlar gördünüz mü? Sonunda geçirdim. İşte arkadaşlar bilgisayardan mobilden böyle yapabilirsiniz. Biz hemen bölüm 3'e geçtik gördüğünüz gibi. Bölüm 3. Televizyon aşağıdayken birazcık kasabiliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Trambolinden nasıl atlayabilirsiniz? Bunu ceset bir şekilde deneyebilirsiniz ama benim şimdi... Bakın ne oldu bana ya. Baksana çok hızlı atıyorum arkadaşlar.
Baksanıza çok hızlı atıyorum. Şimdi birazcık evi gezelim. Evi gezdikten sonra bu oluyor arkadaşlar. Kapı tıklasın arkadaşlar. Bilgisayardanlar bunu bilir arkadaşlar. Böyle bir lag var. Kağıdın düştüğü yerde onu alabiliyorsunuz. Kağıtsız yani. Bakın şu anda geldi gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada karakterimiz alıyor ve artık Acı 3'e bakıyoruz. Acı 2'yi nasıl bitirilir arkadaşlar onu size gösterdim. Orada tam eğiliyorsunuz. Bakın burada anahtarı almanız lazım. Uğraşacaksınız arkadaşlar ya. Hızlı. Arkadaşlar hızlı girebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Söyleyeyim size. Hızlı girebilirseniz, ben hızlı girmiştim bir kez. Öyle yaptım. Acet 3'e kadardı arkadaşlar. Acet 3'e kadar nasıl geçilir size onu gösterdim. Bir de speedrun yaptık. O ile indirme linkini de size vereceğim arkadaşlar. Şimdi çocuk bağırdığı için korkabilirsiniz. Burada ben varım ama arkadaşlar birazcık kastığı için kendimizi göremiyoruz ama bakın şimdi. Bakın şimdi Acet 3'e geçtik. Şimdiden ben size artık bay bay diyeyim ama bitiş şeklimiz öyle olmayacak. Bitiş şeklimiz nasıl olacak? Bir sona kalanarak. Arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar.